Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Onur ve bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın hatırlıyorsam on ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. on ikinci bölümde de ee, şöyle bir kar ya, ya neyse ee, kodla oynayacağız arkadaşlar. Tek hesaplaşma Nehir Yanı diye bir harita gelmiş. Orada oynayacağız. Ee, hemen bir açıklama yapmak istiyorum arkadaşlar. Ee, ye-, güncelleme geldi. Ee, yeni sezon geldi Brawl Stars'ta, böyle gördüğünüz gibi. E, yeni kostümler geldi. Max'e falan. Yeni karakter geldi mi bilmiyorum. Ama e, şövalye bilmem biri gelmiş. E, ondan sonra şu ilgimi çekti. Önceki sezon dediğimizde önceki sezona giriş yapıyor. Acaba burada da mı görev yapıyoruz yoksa diğer sezonda da mı görev yapıyoruz? Onu hiç bilmiyorum. Ama bence e, bu sezonda da herhalde görev yapabiliyoruz diye biliyorum. Neyse arkadaşlar, bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ın son bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Ama siz e, Brawl Stars videoları istiyorsanız en az sizden yirmi like istiyorum arkadaşlar. Final bölüm bu. E, biraz video uzun olabilir. Şu video kayıtlarıma bakalım. Tamam, güzel. <coughs> Pardon arkadaşlar. Şimdi e, ilk maçımızda bir Crow'la oynayalım diyorum. Şu Crow'un e, hareketi de değişmiş. Şimdi hemen ilk maçımıza oynayalım diyorum. Şimdi
Don't mess with my crew.
Crow. Ana bu ne? Aa, böyle bir şey çıkmış. Güncellemenin nasıl olduğu hakkında bilgi bilmiyorum.
Hey, you clipped me.
Ee, çünkü uzun zamandır Brawl Stars oynamıyorum. Yani hiç de oynamıyorum aslında ama güncellemeyi duyunca direkt oynadım. altı kupa ya, altı kupa eksi bu ne ya? Neyse, ben en düşük oyuncularımı on beş yapmaya çalışıyorum. Mesela ne yapalım? Ee, şey yapalım. mister P ile ben çok iyi oynuyorum. mister P ile yapalım mesela. İkinci maçımıza geçelim o zaman. Şöyle hemen. Bu arada haritalar da değişti. Farklı harita hiç görmedim bu haritayı. Jack'in Colt. Colt'u alacağım. Dur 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 dur. Colt. Anam, hayır hayır hayır. Aldım aldım aldım. Tamam. Aga ölüyordum ha. Bu ne? Aa, böyle şeyler vermiş. Evet, güzelmiş yani. Güncellemeye bayıldım. Siz hangi güncellemeyi beğendiniz? Aslında şöyle bir soru sorayım. Hangi sezonu beğendiniz? Şimdiki sezonu mu beğendiniz yoksa diğer sezonu mu beğendiniz? Aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Kim var ya? Allah. Şu şuraya koyayım da dikkat çeksin. Max ne oluyor ya? Max anlamadım. Tamam. Gel bakayım.
Ah be, alıyorduk. Tamam, ayıcık onu şey yapsın, takip etsin. Jesse aga be, sen öleceksin ama. Öldüm. Hayır, ölmedi. Şaka gibi. Şaka gibi ya. Şimdi öldü. Yok, kaç kaç. Tamam, şey Jesse zaten gaz altında kalacak. Çünkü sıkıştı, daha çıkamıyor herhalde. Bakayım da. Oh. Oo. Neyse o Jesse sen, sen direkt geberdin. Hadi. Kaç canı vardı acaba? Çok merak ettim. Neyse. Aa, Jesse öldü. Tamam, aldık Jesse'yi. Alamadık. Alamadık. Hah, aldık, tamam, güzel güzel. Şöyle ultimizi atalım şuraya. Hayır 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 hayır. Üçüncü olduk. Tamam güzel, üçüncü olduk. E, altı kupamızı geri aldık. Değil mi? Evet. Altı kupamızı geri aldık. Güzel. Ee, şöyle. Üçüncü maçımıza geçelim. Şöyle. Dedim de arkadaşlar bu. Bu ne ya? Tamam. Şurada Max var. Max yine alsam mı? Alırım lan. Aa, alırım. Max kaçtı ya. Kaçtı. Neyse, Allah, Max şuraya mı ışınlandı? Yok, tamam güzel. Oy, Emeze direkt ışınlandı gibi hisse kapıldım. Eee hadi hadi be. Hadi yok. Bilmiyorum. Uzun zamandır bilmiyorum. Bilmiyorum. Şu ana kadar hiç girmedim. Şu an ilk defa bugün girdim. Uy, Spike güzel. Allah, ölecek ölecek öleceğiz öleceğiz. Dur dur dur, ölmeyeceğiz. Şu ultimizi şuraya atarsak güzel. Gel bakalım sen şimdi öldün. Hayır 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 hayır. O beş kişi kaldık ya. Tamam. Dur dur, ölmek istemiyorum. Bir dört, dördüncü oldum da. Hiç ölmek istemiyorum şu an. Allah. Ha, tamam güzel. Allah. Tamam güzel. Ultimi boş yere kullanmak istemiyoruz. Şöyle. Ha, tamam Emez al. Oo, üçüncü olacağız inşallah ya da birinci. Dur dur, Emez'i şöyle bir de almak istiyorum. Ya takım oluruz. Beni kandıracaktım, ben seni biliyorum. Allah. Hayır hayır hayır. Ultimi nereye kullansam diye düşünüyorum şimdi. İnşallah burada da biri yoktur. Allah. Shelly, Shelly'i alsak mı diyorum E M Z ile birlikte ama hiç güvenesim yok. Şimdi tamam. Şöyle.
Shelly'nin ultisi mi var acaba? Şu an bir korku içine kapıldım. Dur. Hı, tamam güzel. Tamam şöyle bir daha. Ultimi kullanıyorum artık. Yapacak bir şey yok çünkü e, etrafa sıkıştım. Artık attım ultimi. Ya boşa gitti ya. Niye oraya attıysam? Kapalı kısıldım burada. Ya Emre şu Shelly'yi öldür gözünü seveyim ya. No. Dedim ya Shelly'nin yüzde yüz ultisi vardır. Neyse. Altı yok. Altı aldık güzel. Ee, şimdi üçüncü maçımıza geçelim. Şöyle bayağı da görev yaptık herhalde. Çünkü seviye atladım herhalde. Tamam. Kayıtta bakmak istiyorum ya. Tamam güzel kayıtta. Evet tamam. Ne oluyor? Allah! Rico. Girme o riskilere. Aa Leon'un canı al. Dur. Oo. Helal olsun be. Klonel kaçtı. sekiz kişi kaldı tamam. Tamam güzel. üç yüz yorum yok. Burada ya. Tamam. Tamam aldık. Güzel. Rico seni öldür da şu oyun bitsin be ya. Tamam al kaç. Ultiyi şurada kullanalım mı? At ultiyi tamam. Şimdi nereye bakalım. Şimdi at. Allah. Oh, tamam güzel. Tamam. Şöyle sen de tamam seni de mi alsaydık ya? Neyse. Şurada Rosa var. Hadi Rosa ölecek. Ah be ölmedi. Rosa'yı mı alsam diyorum. B'yi mi alsam diyorum ama B de bana beni öldürebilir. Evet. Aha. Ya! B'nin canı yetmiş dört. Az kalsın öldüm. Rosa al onu. Heh tamam. Tamam güzel. En azından Rosa aldı da. Abi görev tamamladık. Güzel. Şöyle bir ana, ana menüye dönmek istiyorum. Kaç görev tamamladık. on yedi kupa kasmışız. üç yüz yirmi. Oo dört. Hii, bu ne? Tamam şimdi savaş kutumuzu açıyoruz. Buradan bir şey çıkmadı. on elmasımızı alıyoruz. Tamam. Şimdi buradan büyük kutumuzu açıyoruz. İnşallah karakter çıkar diyecektim. Çıkmadı. Oo iki yüz katlayıcı çıktı. çıktı. Tamam. Güzel. Ee, dört içinde yani yüz elli falan çok da şey değil. Ee, bu sefer de başka karakterle oynayalım. Bu sefer de B ile oynayalım.
So many be cool together.
Tamam. Herhalde dördüncü maçımız bu. Dördüncü maçımızda Maç yaparız ya da bilmiyorum.
Be cool.
Yaklaşık maç yaparız. Tamam. Aa, niye kullanamıyorum? Tamam. Alabilir miyiz E M Z'yi? Hop. Hadi be. Neyse ben jeton alayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar ses geliyorsa çok özür dilerim. Dışarıdan şu an çok ses var yani. Duyuyor musunuz? Dışarıdan bayağı bir ses geliyor. Şuradan Dynamike'ı mı alsam diyorum. Yok. Dynamike'ı alamam. Arkadaşlar bu arada bayağı bağırıyorlar ya dışarıdan. Şu an niye böyle bağırıyorlar ben de bilmiyorum. Allah! Şöyle. Oo, çok bağırıyorlar. Arkadaşlar şu an beni duyamayabilirsiniz. Özür dilerim. Yapacak bir şey yok. Daha başlar başlamam. Şöyle. Hadi be, Jack'i alacaktık. Allah. Bizi yavaşlatsak mı diyorum. Geçebiliyor muyuz? Ya neyse. Yok geçemiyoruz. Neyse geçmeyelim, boş ver. Aa, E M Z sıkıştırdık herhalde. Evet tamam. Güzel. Kapıda kısıldın oğlum sen. Çık da göreyim. Çık da göreyim. Ama beni de öldürebilir ha. Onun, e, onun canı daha çok. Aa, gazı mı öleceksin? Yok. Niye ölsün ki? Tamam. Şöyle geçelim. Aa, Poco da geldi. Allah, şöyle yavaşlat. Gel gel. Aa ya Poco abi. Oo. Hesaplaşma var.
Call me honey.
Ya ulti, ulti boşa. Ulti boşa. Hadi bakalım. Allah. Uy vurdum. Güzel. Hop. Ya ah be. Poco'yu nasıl alacağım ben? Poco'yu almak çok zor. Allah.
Think of the ecosystem.
Hayır ya. Zaten o, onun jetonu da çokmuş bayağı ya. Neyse ikinci oldu, güzel ha. Wow. Tamam. Şöyle. E, hatırlam. E, beşinci maç. Evet beşinci maçımıza oynayalım. Şöyle arkadaşlar gerçekten şu an duyuyor musunuz bilmiyorum ama bayağı bağırıyorlar ya.
What a fascinating biosphere.
Hadi geçeyim. Oo. Yok beni öldürmesin. Dur beni öldür. Oo güzel. Bir vurdum ölüyor. Ya ah be. Biz herhalde öleceğiz. Beş bir. Şöylesine tamam. Şu maçı kalalım. Ya da hiç ee, jeton, jeton almayayım diyorum. Çünkü çok yavaş alacak. Tamam. Hmm, sekiz kişi kaldı. Şuradan. Allah kim böyle Jesse oğlum gel sen gel gel. Gitsin. Allah. Ay. Oy. Jack'i vurdum. Şuradan da vurur muyuz? Hadi be. Hadi. Oh be, sıyırdı var ya. Hop şöyle vurdum. Gel bakalım. Ya Brock kilimi çaldı ya. Neyse Brock'u yavaşlatabilirim. Yok yavaşlatamam şimdi. Tamam şuradaki jetonlarımızı alalım. Güzel. Ee, şuradaki Jack'i alamam ya. Brock seni alacağım oğlum ben. Ya ultiyi boş yere kullandım ya. Neyse dur o zaman. Jack'i yok. Jack'i de alamam ya. Jack'i almak çok zor. Şöyle güzel. Hadi bakalım. Oo, ya kim aldı ya? Of, üçüncü mü olduk? Yok, beşinci olduk. Ay beşinci diyorum. Dördüncü olduk. Beş kupamızı da aldık. Tamam güzel. Altıncı maçı, maçımızı oynayalım. Şöyle kayıtlamayı yine bakmak istiyorum. Evet kayıtta. Güzel. Şarjım bu arada bitebilir. Ya ne oldu ya? Şimdi yüz yüz öldüm ben şu an. Ölmedim. Aa, ama kapalı kısıldım var ya. Yani ben buradan nasıl oynayacağım şimdi? Nasıl atlarım? Allah. Tamam kaç. Tamam. Bibi'nin canı az. Canı az. Çok çok az hatta. Güzel. Şarjım bitebilir arkadaşlar. Neyse. Şimdi tamam şöyle. Ee, neydi ya ee, bunun adı? Unuttum ya. Ha Tara. Hatırladım, bende de var. Uzun zamandır oynamıyorum ya. Neyse. Unuttum ya. Unuttum. Şöyle. Allah. Vurdum. O da bana vurdu. Şöyle ne yapsam diyorum. Tamam. Şöyle kaçalım diyorum. Allah. Gel gel gel. Seni seni asla bir yere gitmek yok diyecektim. Allah. Dur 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 dur. Tamam tamam tamam. Orada bir savaş çıktı çok güzel. Allah. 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 Oy, bütün mermilerin arasından kaçtım ha. Burada Tara var. Tara'yı şöyle alacağım ama. Ben de. Ya Allah. Şöyle uy. Aa şarjım kaldı. Arkadaşlar kusura bakmayın. Şimdi güzel. Şöyle bir alacağım yine. Tamam, alan bayağı kısaldı. Şey, yedi kişi kaldı. Tamam Bibi de güzel Tara'yı aldı. Bibi ben tamam şimdi Bibi yavaşlatacağım. Öyle alırım genelde. Dur dur dur. Allah Tara ultisini kullandı ama. Be free. Allah kar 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 kar. Şu an şöyle Çok güzel olacak. Aa, Frank. Frank bence
Think of the ecosystem.
beni öldürdü. Zaten beni öldürebilir. Canım çok azdı. Neyse kaçıncı olduk bu arada? Üçüncü olduk. Güzel, altı kupamızı aldık. Şöyle e, ödülümüzü alalım. Yedinci maçımıza geçelim. Sekizinci de maçı yapalım. Ondan sonra videomu kapatırım. Maalesef final bölümde sekiz bölüm, ay sekiz maç yapacağız.
Be cool.
Bu yedinci maçımız. Şöyle ulti ulti diyorum ya. Jetonumuzu alalım. Hemen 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 alsam. Tamam. Tamam güzel. Aldık, kaçıyoruz. Burada B ile de bayağı iyi oynuyorum. Normalde kötü oynardım ama bu sefer iyi oynuyorum B ile. Hop. Allah. Hop. Hadi be. Şurada mı? Ay Allah. Poco. Öleceksin. İnşallah. İnşallah.
Buzz off.
Tamam. Güzel. Mister P uçtu ve bir uçtu. Allah ne yapacağım? Ay boşa kullandım. Neyse. Allah bana gelme. Aa öldük arkadaşlar. Ölmedik, ölmedik, ölmedik. Ölmeyeceğiz de. Yaşayacağız inşallah. Şöyle vurduk diyoruz. İşte olmadı. Tamam. Allah. Adı bir ses yaptı. sekiz x beni alma. Tamam güzel. Şöyle. Ultisini atsan tamam güzel. Şunları alsam ama alamayacağım ya. O zaman alan dışına kalırım. Allah.
Think of the ecosystem.
Nasıl öldüm ya? Bilmiyorum. Neyse. Dördüncü mü olduk? Oo, bu sefer bayağı kupa kastık. Hadi be. on yedi rütbe yapacaktık e, birimizi. Şimdi sekizinci maçımıza geçiyoruz ve sekizinci maçtan sonra da videoyu kapatırım.
Be cool.
Dediğim gibi arkadaşlar ama devamını istiyorsanız yirmi like bekliyorum. Ay Piper alırsam güzel olacak. Aga be. Tamam. Dur dur. Allah. Dur dur dur. Burada mı? Yok. Yok. Dur dur dur. Ve uy vurdum. Kim aldı?
Beautiful.
Bir an öldüm sandım var ya. Aynı anda sıktık ama e, herhalde bana vurdu. Ben ölmedim. Ben vurdum. O öldü. Güzel. Tamam. Bir an öldüm zannettim ya. Neyse. E, bir bu tamam burada şöyle ben de alırsam güzel olacak. Şöyle bir de bul alırsak tamam.
Beautiful.
Bul gel. Tamam. Tamam neyse şuradan Allah. Allah. Tamam değiyordu az kalsın. Tamam. Piper inşallah bir alır da bize Piper'la kalır. Burada diğer kişi. Allah. Hayır hayır. Allah. Be vurdu. Aa Piper kapalı kısıldı. Aa sekiz ise.
Be. sekiz Piper aldı. Ben de sekiz bit aldım. Güzel. Şimdi ne? Allah, korktum be ya. Ana.
Hope you like these.
İşte bu be. Son maçımızda da birinci olduk ve on kupamızı aldık. Şimdi işte bu be.
Believe in yourself.
Birimizi de on yedi rütbe yaptık. Şöyle ödüllerimizi de alalım. Şimdi kaç leveliz? Ay level diyorum.
Be cool.
Brawl Pass'tız. Şimdi şöyle alalım. beşte ne geliyor? Ay dörtte pardon. Şöyle kutularda hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. E, videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olup da bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.